Merhabalar, ben Didem ve burası Yüksek Frekans. Bugün gündemimizde çocuklar olacak. Ebeveynler olarak çocukların öz saygısını nasıl besleriz, en iyi nasıl geliştiririz sorularına yanıt arayacağız. Bunu yaparken de Los Angeles'ta psikoterapist olarak çalışan, aynı zamanda felsefe geçmişi de olan Nathaniel Brandon'ın Öz Saygının 6 Prensibi isimli kitabını bir kılavuz olarak kullanacağız. O zaman buyurun başlayalım. Etkili ebeveynlik nedir sizce diye sorarak başlamak istiyorum. Çocuğa en iyi imkanları sunmak mıdır? Onu en iyi okullara göndermek midir? Onu en iyi şekilde beslemek midir? Kitapta çok güzel bir tarifi var. Hemen ona bir bakalım. Etkili ebeveynlik ilk önce çocuğa büyümesi için kökleri, daha sonra da uçması için kanatları vermektir. Yani çocuk yetiştirirken birer ebeveyn olarak amacımız şu olmalı o zaman. Çocuk bir yetişkin olduğunda bağımsız olarak varlığını sürdürmeye onu hazır hale getirmek. Sağlıklı öz saygı da işte bunun ilk koşulu aslında. Peki sağlıklı öz saygıyı bu çocuklar nasıl kazanacaklar? Öz saygı nedir diye konuya başlamadan önce bir bakalım istiyorum. Yazar öz saygıyı şöyle tanımlıyor. Öz saygı, düşünme kabiliyetimize, zorluklarla başa çıkma kabiliyetimize güvenmek ve başarılı olma, mutlu olma hakkına, değerli olduğumuzu hissetmeye, ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi savunma hakkına sahip olmaya, çabalarımızın meyvelerini kazanmaya güvenmektir. Öz saygının temeli kişinin aklına güvenmesi ve kendini mutlu olmaya layık görmesidir diyor. Öz saygı neden değerli o zaman? Neden bu kadar önemli? Sadece kendimizi daha iyi hissetmemizi mi sağlıyor? Hayır. Bunu sağlıyor evet ama sadece bu değil. Daha iyi yaşamamızı, zorlukları da fırsatları da daha becerikli ve daha doğru bir şekilde karşılamamızı sağlıyor. Şimdi sağlıklı öz saygıdan bahsettik. Çocuklarımız bu sağlıklı öz saygıyı nasıl kazanacaklar, buna bakacaktık. Bununla ilgili Stanley Cooper Smith çığır açan bir çalışma yapmış. Sağlıklı öz saygı sergileyen çocuklara bir bakalım, bir araştıralım demiş. Bu çocukların büyüdüğü çevreyi incelersek, ebeveynlerinin onlara karşı davranışlarını tespit edersek bir formül çıkarabiliriz diye düşünmüş. Şimdi önce neler öz saygıyı etkilememiş, onlara bir bakalım gelin. Ailenin zengin olup olmaması, yaşanılan coğrafya, ailenin sosyal sınıfı, mesleği, annenin hep evde olup olmaması gibi durumlarla çocuğun sağlıklı öz saygıya sahip olma durumunun ilişkili olmadığı bulunmuş. Bence bu iyi bir haber. En azından öz saygı konusunda hepimiz eşitiz, değil mi? Çocuğumuza durumumuz ne olursa olsun, statümüz ne olursa olsun sağlıklı bir öz saygı kazandırabiliriz demek. Ben buradan bunu anlıyorum. Peki bize ne lazım bunun için? Çocukla onun hayatındaki yetişkinler arasında kaliteli bir ilişki olması lazım. Ne demek istiyorum? Hemen açalım. Birincisi, çocuk düşüncelerinin, duygularının değerli olduğunu, kabul edildiğini görmeli. Sonra sınırsız özgürlük değil bakın istenen şey. Açıkça tanımlanan, adil, Ama baskıcı olmayan sınırlar dahilinde hareket etmeli çocuk. Koyduğunuz bu sınırlar onun güven duygusunun gelişmesini sağlıyor. Diğer bir noktada şu, ebeveynler çocuğu yönetmek için asla şiddeti, aşağılamayı, alay etmeyi kullanmamalı. Bir otoritesi olmalı evet ama çocuğun ihtiyaçlarını da isteklerini de ciddiye almalı. Çocuk istediğinde onunla konuşmaya hazır olmalı. Ha şu da var, benim çocuğum ne olursa olsun önemli değil diye de düşünmüyor bu ebeveynler. Yani araştırmadaki çocuğa öz saygıyı kazandırmış ebeveynlerden bahsediyorum. Baskı kurmadan gayet sevecen bir tavırla çocuğun performansına yönelik beklentilerini de iletiyorlar. Hani şu, yeter ki çocuğum mutlu olsun, ben sadece onun mutluluğunu önemsiyorum, geri kalan her şey önemsiz. İsterse okumasın, isterse hiçbir şey başarmasın tavrı var ya, bu tavırda da değiller kısacası. Çocuk olabildiğinin en iyisi olsun diye onu teşvik ediyorlar. Burada aslında bizim ebeveynler olarak yaptığımız çocuğa öz saygıyı kazandırmak değil bakın. Buradaki ayrıntıya dikkat edelim. Bunu teşvik etmek, desteklemek amacımız, kolaylaştırmak. Biz sadece hikayenin bir parçasıyız, bütünü değiliz. Bir çocuğa temel emniyet ve güvenlik şartlarının sağlanması bir kere çok önemli. Çocuk kendini ilgilenilmiş hissetmeli ve tabii ki güvende hissetmeli. Eğer bunu hissettiremezsek o çocuğa, gelecekte de dünyanın düşmanca ve tehlikeli bir yer olduğu algısını taşıyacaktır o çocuk. Seçimlerini o korku yönlendirecektir. Güçlü bir benlik duygusu oluşturması da zorlaşacaktır haliyle. Bir ebeveyn sevgisini geri çekmeden de çocuğuna kızdığını gösterebilir diyor yazar. Sevgiyle büyümeli bakın çocuklar, buradaki detay çok önemli. Her koşulda sevildiğini bilmeli o çocuk. Eğer siz bir ebeveyn olarak sevginizi bir koşula bağlarsanız, mesela iyi bir performans sergilediğinde, itaat ettiğinde, kurallara uyduğunda onu seveceğinizi çocuğa hissettirirseniz gerçek sevgiden söz edemezsiniz. Olduğu kişi olarak kabul edilmeyeceğini anlar o çocuk. Hemen mesajı alır. Ancak beklentileri karşılarsam yeterli olurum der kendi kendine. Peki o zaman soruyorum. Ben yeterli değilim diyen bir kişinin öz saygısı gelişebilir mi? Hayır tabii ki. Düşüncelerini, duygularını kabul ettiğiniz çocuk bunu içselleştiriyor ve öz kabulü öğreniyor. O yüzden kabul etmenin önemini burada anlıyoruz, değil mi? Siz atletiksinizdir ama çocuğunuz öyle olmayabilir. Siz düzenlisinizdir ama çocuğunuz dağınık olabilir. Siz dışa dönük birisinizdir ama çocuğunuz içe dönük biri olabilir. Bunların tersi de olabilir tabii. İşte siz çocuğunuzun farklılıklarını kabul ettiğinizde öz saygısının gelişimine destek olmuş oluyorsunuz. Diğer bir önemli konu da saygı. Çocuğa saygı mı gösterelim yani demiyorsunuz değil mi? Göstereceğiz arkadaşlar. Çocuk psikoloğu Haim Ginot'un güzel bir örneği var bununla ilgili. Evinize bir misafir geldiğini düşünün. Çok güzel ikramlarda bulunmuşsunuz. Sehpanın üstü dolu dolu böyle. Otururken misafir koluyla çarpıyor ve bardaktaki meyve suyu yere dökülüyor. Halınız açık renkse zaten tam cinnet geçirmelik.
Ama biz misafire kötü söz söylemeyiz, değil mi? Ne kadar dikkatsizsin demeyiz. Derdin ne senin demeyiz. Kaybol gözümün önünden demeyiz. Neden? Çünkü saygılı konuşuruz onunla. İşte bu saygıyı çocuklarımız da hak ediyor. Bu kolunu çarpıp meyve suyunu döken kişi çocuğumuz da olabilirdi ki mutlaka bir şeyleri dökerler bakın. Çocuklar <laughs> mutlaka döker. Bu durum hiç şaşmaz. Mutfaktan biraz kağıt havlu getirir misin yavrum diyoruz. Hepsi bu. Evimizdeki bir misafire gösterdiğimiz saygılı dille konuşuyoruz çocuklarımızla da. Ve yazarın kitabında belirttiği diğer bir noktada görünürlük arkadaşlar. Üzüldüğünde empati gösterirseniz, gurur duyacağınız bir şey yaptığında hayranlığınızı gösterirseniz çocuk görüldüğünü hissedecektir. Geri bildirim vermektir aslında, değil mi bu? Yetişkinler için de çocuklar için de geri bildirim almak çok önemli. Hepimiz anlaşılmak isteriz. Bunu anlamamız da aldığımız geri bildirimler sayesinde mümkün. Şimdi biraz örneklendirelim burayı. Çocuk okuldan eve geldi. Çok neşeli, heyecan dolu, haliyle de gürültülü konuşur, değil mi? Aşırı hareketli olabilir. Bu halini görünce annesi ona "O bugün çok mutlusun" derse çocuk görüldüğünü hissedecek. Ama annesi ona "Ne kadar gürültü yaptın böyle, neyin var senin" derse ne hissedecek bir düşünün bakalım. Çocuğunuzun elinden tuttunuz, yürüyorsunuz diyelim. Çocuk yolda gördüğü her şeye yorum yapar, değil mi? Asla susmaz. Siz sen hiç susmaz mısın derseniz çocuk ne kadar kötü hissedecek bir düşünün. Bir de gerçekten ne çok şeyi fark edebiliyorsun dediğinizi düşünün. İşte o çocuk kendini görünür hisseder. Tabii bunu övgüyle karıştırmayalım. Çocuğu görmek demek onu övmek demek değil. Matematik senin için zor sanırım demek. Bugün mutsuz görünüyorsun, konuşalım istersen demek. Kimyayı seviyorsun belli demek onu gördüğümüzü gösterir. Bakın hiçbiri de övgü cümlesi değil bunların. Çocuğumuza övgü cümleleri de kuracağız elbette ama uygunsuz bir övgü, uygunsuz bir eleştiri kadar zarar vericidir diyor yazar. Mesela çocuğa harika bir çocuksun, çok iyisin demek peşin hükümlü bir övgü oluyor. Bunun yerine eylemlerini değerlendiren övgüler yapın. Yorumu da ona bırakın deniyor. Çocuk kitaplığını düzenledi diyelim veya işte odasını toplamış olsun. O çok çalışkansın, harikasın demek yerine odan çok düzenli görünüyor. Böylece aradığını hemen bulacaksın. Odanı toplamak zor bir işti ama başardın. Teşekkürler deyin. Yazarın önerisi bu şekilde. O zaman çocuk bu cümlelerden kendi çıkarımını yapacak. Ha diyecek, annem işimi beğendi. Benim harika olduğumu düşünüyor diyecek. Ne oldu yani? Bunu biz söylemedik. Biz çocuğun yaptığı işi takdir ettik. O da bundan kendi çıkarımını yaptı. Yaptığımız övgü bu şekilde daha anlamlı oluyor. Abartıdan uzak, gösterişsiz ama inandırıcı, gerçek bir övgü oluyor. Kendi değerlendirmesini yapması için çocuğa alan tanımış oluyoruz. Bizim yargılarımızın baskısından kurtuluyor ve bizden bağımsız düşünebiliyor. Biz onun sorularına, gözlemlerine, düşüncelerine ilgi duyarsak, takdir ettiğimizi belli edersek ne oluyor biliyor musunuz? Çocuğun özerkliğini besliyoruz, bilinçliliğini teşvik ediyoruz. Hiç eleştirmeyelim mi? Hatasını söylemeyelim mi?
Eleştiride de kilit nokta şu arkadaşlar. Eleştirilerimizde asla çocuğun kendisinden, karakterinden, kişiliğinden bahsetmiyoruz. Eleştiriyi çocuğun sadece davranışına yöneltiyoruz. Söz verdi tutmadı diyelim ya da kardeşine vurdu diyelim. Yalnızca yaptığı davranışı eleştiriyoruz. Buna dikkat. Sen şöylesin, sen böylesin diye çocuğun kişiliğine yönelik bir eleştiri yapmıyoruz. Sen kötü bir çocuksun dediğimiz çocuk ne yapar, ne düşünür? Ben zaten kötüyüm, o halde kötü davranacağım der ve öyle davranmaya devam eder ve çocuklar hata yapar. Bunu ebeveynler olarak bir kabul edelim. Hata yapmak öğrenme sürecinin bir parçası. Hiçbirimiz birden kalkıp yürümedik, değil mi? Düşe kalka yürümeyi öğrendik. Aynı bunun gibi çocuklar bizim kolaylıkla yaptığımız bir işi yaparken hata yapabilirler. Onlar daha öğrenme sürecindeler. Eğer siz tahammül edemez ve dur ben yapayım, sen bırak derseniz çocuk öğrenmek için kendini özgür hissedemez. Hele ki alay ederseniz, hata yaptı diye cezalandırırsanız, azarlarsanız çocuk nasıl birine dönüşür biliyor musunuz? Hata yapmaktan kaçınmayı, büyük zorlukların üstesinden gelmekten daha çok önemseyen biri haline dönüşür. Öz kabulü zedelenir, kendini ortaya koyma duygusunu bastırır o çocuk. Ona şans tanımamış olursunuz. Hatalarından ders alabilmeyi öğrenemez. Çocukların bizden istediği aşırı derecede hoşgörü de değil, tam aksine aşırı hoşgörülü ebeveynlerin çocuklarının kaygılı oldukları görülmüş. İstediğimiz bu da değil, değil mi? Kaygılı bireyler yetiştirmek istemiyoruz. Ebeveyn olarak lider rolünü üzerimize almamak, onlara değerleri öğretmemek, her şeyi hoşgörüyle karşılamak da o zaman doğru değil. Çocukların bizden istediği sınırsız özgürlük değil, görüyorsunuz. Neler kabul edilebilir, nelere izin verilebilir, onlardan beklenenler neler, ne kadarını yapmakta özgür, hangi davranışları kabul edilebilir, bunları çocuklar bilmek ister. Tabii bunlar katı kurallar olacak demek değil. Esnek olacak, tartışılabilir, mantıklı kurallar olacak. Çocuklar sınırlara ihtiyaç duyarlar dedik. Ancak o zaman kendilerini güvende hissederler. İşte bu da öz saygıyı besleyen şeylerden biri. Hiç gelmek istemediğim ama değinmeden de geçemeyeceğim bir konuya geldik şimdi. O da çocuk istismarı. İstismar deyince aklınıza sadece çocuğa vurmak gelmesin ya da sadece cinsel yönden istismar etmek gelmesin. Çocuğa yeterli olmadığını ima ettiğinizde de, alay ettiğinizde de, utanç ve suçluluk duygusuyla onu yönetmeye çalıştığınızda da, çelişkili, baskıcı kurallar koyduğunuzda da, fiziksel şiddet tehdidiyle korkuttuğunuzda da onu istismar etmiş olursunuz. Ne çok şey var değil mi dikkat etmemiz gereken? Tabii hepsine dikkat edeceğiz. Çocuklarımıza bunu borçluyuz. Ama şu da var. Ebeveynler olarak mükemmelmişiz gibi davranmamıza gerek yok. Bazen bir şeyler için mücadele edip başaramamış olabiliriz veya hata yapabiliriz. Önemli olan sanırım bunları kabul etmek ve itiraf edebilmek. Bunu yapan, yapabilen bir ebeveyn ailedeki herkesin öz saygısına katkıda bulunur.
Biz çocukların öz saygısını beslerken ve desteklerken aslında kendimizin de hatta eşimizin de öz saygısını beslemiş ve desteklemiş oluyoruz. Bunların tüm aileye faydası var yani. Kitabın başında öz saygı temel bir insan ihtiyacıdır diyordu yazar. Eğer bu ihtiyacı yerine getirmezsek, anlamaya çalışmazsak sonuçlarına da katlanmak zorunda kalırız. Çocuklarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayabilmek için canımızı dişimize takıp çalışıyoruz ya hani. İşte öz saygı da temel ihtiyaçlardan biriymiş görüyorsunuz. Öz saygısı yüksek çocuklar yetiştirebilirsek eğer, onların gelecekte karşılaştıkları sorunlarla başa çıkmak için donanımlı olduklarını görürüz. Başarısızlığın ardından kendilerini daha çabuk toparladıklarını görürüz. Baştan başlayacak enerjiyi bulabildiklerini, yılmadıklarını görürüz. Sadece kariyer açısından ya da mali açıdan değil, entelektüel, sanatsal, duygusal açıdan da iddialı olduklarını görürüz. Kendilerini iyi ifade edebildiklerini, güçlü bir iletişim yeteneğine sahip olduklarını görürüz. Toksik ilişkiler yerine besleyici ilişkiler kurduklarını görürüz. Amerikalı psikoloji profesörü David Myers alanında 17 kitabı olan bir yazar aynı zamanda. Mutluluk Arayışı isimli kitabında yüksek özsaygının kişisel mutluluğun en iyi göstergelerinden biri olduğunu söylemiş. Yani mutluluk ve özsaygı çok derin bağlarla birbirlerine bağlılar. İki yönlü de bir nedensel ilişki var bence. Kitabın Türkçe çevirisi yok ne yazık ki. Belki ismini duyup araştıranlar olabilir diye söylüyorum. Kitabın ismini Türkçe'ye çevirip söyledim ama kitabın Türkçe baskısı yok. Soren Kierkegaard'ın söylediği gibi hayat ileri doğru yaşanır ama geriye doğru anlaşılır. Bu çocuklar büyüyecekler ve bir gün geriye bakıp ailede olup bitenleri anlayacaklar. Ebeveynlerinin onlara aslında nasıl davrandığını anlayacaklar. David Myers'in kitabının Türkçesi yok demiştim ama yazarın Sosyal Psikoloji isimli kitabının çevirisi var. Orada düşük öz saygı genç yetişkinlerin sorunlarının sebebi değildi diyor yazar. Asıl sebep birçoğunun çocukken yaşadığı zor koşullardan kaçamamış olmasıydı. Umarım ebeveynleri olarak çocuklarımızın koşullarını zorlaştırmayız. Aksine kolaylaştırırız, güzelleştiririz. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Yepyeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.